Selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile geldim. Project Pan'imin Ocak güncellemesini göstereceğim. Sanırım bu ikinci güncelleme olacak. Benim Project Pan videomun şöyle bir işleyişi var. Ben her ay 15 tane ürünü belirliyorum. Örneğin 2 ürün azaldı diyelim. Onun yerine 2 ürün ekleyerek yine 15 ürünle yoluma devam ediyorum. Önünüzde yine 15 adet ürün görüyorsunuz. Hadi hep birlikte onlara bakalım. Öncelikle çok fazla kullanamadığım ürünlerle başlamak istiyorum. Birinci ürünümüz Rare Beauty'nin bu highlighter'ı. Şöyle göstereyim. Bunu çok fazla kullanamadım. Çok highlighter kullanma alışkanlığım yok açıkçası. Bunu şöyle yapabilirim. Ya projeden çıkartacağım, yerine yeni bir ürün ekleyeceğim. Ya da buna ayda 5 kere ya da 10 kere kullanmak gibi bir hedef koyacağım. Ben bu ay için buna ayda 5 ile 10 arası en az 5 kere kullanma hedefi koyuyorum. Önümüzdeki ayda yine kullanamamış olursam bunu projeden çıkartmayı düşünebiliriz. Bunu alıyorum alta. Bir diğer ürünümüz de bu Kiko'nun tekli farı. Bunu da yine çok fazla kullanamadım. Aslında şöyle, bunu 5 kere kullandım. Ama ürün çok azalmadı. Sizce ne yapalım? Buna devam mı edelim? Bu şekilde ayda 5-10 kere kullanarak. 10 kere bile kullanamıyorum yani 5 kere falan kullanabiliyorum. Çünkü projemde başka farlar da var. Bunu ayda 5 kere kullanarak devam edelim. Yoksa bunu da projeden çıkaralım mı bilmiyorum. Ben bu ayda buna devam etmek istiyorum. Yine 5 kere kullanma hedefi koyuyorum buna. Aslında çok da bitirmek istediğim bir farda değil. Bunu seyahatlerde böyle minik olduğu için çantama atıp taşımak için ideal gibi görüyorum. Belki kullanırım, belki çıkartırım. Önümüzdeki ay karar verelim buna. Bir diğer ürünümüz de The Balm'ın bu hot maması. 2 tane allık koymuştum projeye. Şöyle aslında hafif bir çöküntü var ama öyle çok da belirgin bir çöküntü olmadığı için kamerada çok belli olmuyor. 2 tane allığım var. Bir tanesini ayın 15'ine kadar, diğerini de 15'inden 30'una kadar kullanma hedefi koymuştum kendimce. Yine bu ayda öyle devam edeceğim. Bunu ayın 14'üne kadar, diğer allığımı da 14'ünden 28'ine kadar kullanmaya çalışacağım. Diğer allığım da bu. Kiko'nun 03 numaralı allığı. Bunun peni görünmeye başlamıştı geçen ay. Bunu da yine azaltarak bu penini büyütmeyi hedefliyorum. Bu ikisinin rengi de birbirine benzediği için dönüşümlü kullanıyorum. Bitirmek istiyorum. Bir diğer ürünümüz de NYX'in bu kapatıcısı. Bunda güzel ilerledim. Şöyle göstereyim. Ama yani yine bir 2-3 aylık bir ürün var içinde. Öyle hızlı bitirmek gibi bir hedefim de yok. Yani çok güzel bir kapatıcı da değil ama yine de işimi görüyor diyelim. Göz altlarım benim çok mor çünkü. Bunu sürdüğümde gri görünüyor. Bunu uygulaması ve dağıtması kolay. O sevdiğim özelliği bu diyebilirim bu kapatıcının.
Bir diğer ürünümüz de Pure Beauty'nin bu BB kremi. Bunda da bir önceki ayda şuradaydık. Ondan önceki sonraki ayda buradaydık. Bu ayda şu anda buradayız. Yani şöyle baktığımda yine bir 2-3 aylık ürün var görünüyor. Bu bende kuru duruyor arkadaşlar. Bir o özelliğini sevmedim ama güneş koruyucu özelliği falan olması hoşuma gidiyor. Seviyorum. Bir diğer ürünümüz de Kiko'nun bu lip gloss'u. Güzel nemlendiriyor dudakları. Aslında balmlara göre glossların daha iyi nemlendirdiğini düşünüyorum ben. Bunda da arkasından böyle ışıkla baktığımda seviyesini şurada gördüğüm için burayı işaretledim. Diğer ay yine değerlendiririz. Muhtemelen 1-2 aya biter gibi düşünüyorum. Çünkü dudak ürünü ben çok kullanıyorum. Bir diğer ürünümüz de Benefit'in bu Seyahat Boy maskarası. Bu hemen biter diyordum ama bitmedi. Şöyle göstereyim. Şu uçlarında ürün var hala. Bu da böyle. Bir diğer maskaramız da onu iş yerine götürdüğüm için, bunu da evde kullandığım için bu maskara. Bunu çok kullanmadım sanırım. 5 kere falan kullanmışımdır. Şöyle göstereyim. Ürün çok fazla geliyor buna hala. Bu ürünün bu kadar çok gelmesini sevmedim. Bilmiyorum ne zaman azalır. Bir yıl gider gibi görünüyor. Bir diğer ürünümüz de Sephora'nın bu dudak kalemi asansörlü. Şöyle göstereyim. Biraz azaldı ama çok da yüksek oranda bir azalma yok. Çünkü koyu renkli. Gloss'u sürdükten sonra bunu dudağımı böyle pıt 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 uyguluyorum. O şekilde azaltmaya çalışıyorum. Çerçeve için çok koyu kalıyor bu bana. Bir başka ürünümüz de bu. Şu renkler kırıldı diye bir önceki videomda söylemiştim zaten. Şu ürünün de penini görmüştük bir önceki ay. Bu ayda bunu hedeflemiştim ama bu rengi çok sıkı preslemişler. O yüzden pek azaltamadım. Şu rengi baz gibi uyguluyorum. Şu renkle de eyeliner yapıyorum. Yine önümüzdeki aydaki hedef rengim bu. Bundan ilerleyeceğim. Pek azaltamadığım için onu. Yine diğer renkleri de kombinleyerek kullanırım. Bir sonraki ürünümüz de Revolution'un bu far paleti. Şu rengi hedeflemiştim. Bunda pen göründü. Bunda bu kadar kolay pen görmemin sebebi bu ürünleri gevşek preslemişler. Yani şöyle yaptım zaten ben. Ayın 15'ine kadar bir far paletimi, 15'inden sonra diğer far paletimi kullandım. 15 gün kullanımda bu peni göründü.
Şimdi şunu da hedeflemiştim zaten ama onda o kadar hızlı ilerleyemedim. Önümüzdeki ay için yeni bir renk belirlemek istiyorum. Artık böyle gümüş gold renklerden biraz sıkıldığım için şu lilalı morlu gibi olan rengi belirliyorum önümüzdeki ay için. Onun da yanına şu rengi altına bunu uygulamayı düşünüyorum. Şu iki rengi belirledik. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Şimdi biten ürünlerime geçiyorum. Kiko'nun bu 405 numaralı ruju zaten az kalmıştı. Şu şekilde. Bu bitti diye ayırıyorum ben. Bu kadarcık ürünü bırakıyorum ki mesela bu ürünü hatırlamak istediğimde tekrar böyle bir swatchlayıp hatırlayabileyim diye atmıyorum bu tarz rujları genelde ben. Geriye dönüp bakıyorum. Ama bunu bitti olarak sayıyorum şu an. Bir diğer ürünümüz de Clinique'in bu bilek hanisti. Bunu ben bir ayda bitirdim. Şu anda bak açıyorum, açılmıyor. Şu kadar bir ürün kaldı. Bunu da hatırlamak adına yine içinde bırakacağım bu kadar ürünü. Bu ürünü ben sabah akşam böyle 2-3 kat uyguladım. Çok hızlı ilerledim. Yani bunun sebeplerinden biri de şu. Bu ürün eriyor arkadaşlar. Biraz sıcak bir ortam gördüğünde dudağa sürdüğünüzde dudağınızda ürünün yarısı kalıyor neredeyse. Ve benim cilt alt tonuma bu renk hiç uymadı. Pink Honey alsam belki biraz daha uyardı ama bu renk bana çok koyu kaldı. Bunu ben sevmedim bu ürünü. Bir diğer ürünümüz de bu Emily 203 dudak kalemi. Bunu artık kalem tıraşa sokup açabilecek bir durumu kalmadı bunun. Bunu da o yüzden bitenleri ayırıyorum. Bunun bir büyük boyu paketli ambalajı açılmamış bir şekilde şu an hala elimde var. Yine onu da ilerleyen bir dönemde Project Pan'a dahil ederiz. Şimdi kaç tane ürünümüz bitti? Bu 1, bu 2, bu da 3. Bunların yerine 3 tane ürün ekleyeceğim. Dudak ürünü bitirdiğim için eklemek istediğim ürünlerden bir tanesi Flormar'ın bu lip balmı. Strawberry olan rengi. Bunun ebatı şu anda bu kadar. Yani bunu bir iki aya bitiririm diye düşünüyorum. Bunun rengi de biraz böyle nar çiçeği gibi görünüyor. Şöyle göstereyim. Çok benlik bir renk değil. Evde falan da ben lip balm çok kullanıyorum. O şekilde bitiririm diye düşünüyorum. Bir diğer ürünümüz de Bobbi Brown'un bu makyaj bazı. Tarihi geçmesin diye bunu kullanayım dedim. Malum mevsimde kış. Kışın biraz cildim daha kuru oluyor. Bunu da nemlendirmesi güzel. O yüzden bunu kullanıp ilerlemek istiyorum. Tarihi geçmeden.
Bir diğer ürünümüz de Huda'nın bu pudrası. Ben bu pudrayı aslında eklemek istememiştim ama şu içinde şöyle göstereyim. Bir videoda gördüğüm üzere bu içindeki pufu ben çıkardım. Bunu çıkarınca şu anda buraya makyaj süngeri sıkıştırdım da bu inanılmaz dökülüyor. Çantama dökülüyor, her yere dökülüyor. Yani o yüzden bunu bitirip bu ambalajdan kurtulmak istiyorum. Bunun büyük boyunu alabilirim. Gerçi o da çantama sığmaz. Bilmiyorum, şu an işaretledim bu şekilde. Bir de ben stok bulamamıştım. Almak istediğim renk aslında cherry rengiydi. Bu biterse belki o rengi alabilirim. O yüzden bu ürünü de ekledim projeye. Eklediğim ürünler bu üçü. Biten ürünler bu üçü. Yine 15 ürüne tamamladık. Videom bu şekilde. Her ayın 15'inden 15'ine, yani ortasından ortasına bakım ürünlerimin Project Pan'inin videosunu atıyorum kanala. Ayın sonundan sonuna da makyaj malzemelerimle ilgili olan Project Pan videosunu atıyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.